Ne kadar güzel bir gün ya. Çok iyi uyudum. Hava da muhteşem. Hemen şöyle dışarıya çıkayım ve birazcık etrafta gezeyim. Aa, bir dakika. Oha! Lia ne yapıyorsun burada?
Sen ne yapıyorsun asıl ya? Nereden çıktın? Ejderhamla aşk yaşıyordum.
Oha! Bu ne kadar güzel bir ejderha. Ejderha kasabasındaki ejderhaları buldunuz mu siz?
Evet, bunlar bizim ejderhalarımız. Bak orada da var bir sürü.
Oha! Eymoş, Eymoş bu senin ejderhan mı?
Ödül maması, ödül maması.
Oha!
Evet benim ejderham, nasıl beğendin mi?
Şaka mı bu? Çok iyi bir ejderha. Bir dakika. Oha, babanın bile ejderhası var. Bu ejderha ne be, tam da sana benziyor. <laughs>
Bunun ismini biliyor musun Moni?
Ne ismi?
Bunun adı Şişman. Hadi Şişman.
Oha, uçabiliyor. Çok iyi. Bir dakika. Ecoş.
Oho.
Aa, Ecoş senin ejderhanın iki tane kafası var.
Evet, benimki birazcık özel bir ejderha. Çok yaklaşma.
Çok iyiymiş ya.
Ecoş binsene şuna. Bin bakayım, bin bakayım.
Bin, hadi bin bakalım.
Bineyim mi? Tamam bineyim. Bekleyin şuradan. Aa bindim. Aa, ben de bindim bak.
Ana! Beraber bindiler. <laughs> Lia, Lia senin de ejderhan çok güzelmiş.
<laughs> Ne kadar güzel.
Senin renklerinden var böyle. Onun ismi ne?
Onun ismi, onun ismini daha koymadım ama düşünüyorum ne koysam acaba ya? Ee, ne koyayım?
Bence Lia e, ne koysan? Lia'cık koy bence ismini.
Liatanosaurus.
Ya hayır, hayır.
Bence çok iyi. Bir şey söyleyeceğim ya. Of ya, ne kadar da güzel ejderhalarınız var.
Senin ejderin niye yok Moni?
E, benim ejderim yok.
Harbiden ya.
Yakalayamadım. Lia bineyim mi bir kere? Bineyim mi?
Aa, hayır, hayır, hayır. O seni atar Moni, zarar görürsün. Çık çık.
Nasıl atar?
Ona sadece ben binebilirim çünkü kızar ısırır seni.
Ya ısırır mı? Eymoş senin ejderhana bineyim mi? Senin ejderhana bir kere bineyim.
Ee, açıkçası senin ejderhayı hiç avlayamamışsın. Hiç tecrüben yok. Bu yüzden buradan git bence. Git. Evet, bize zarar ejderhaları düşürürsen ha, ne olacak ha?
Beceriksiz Moni. Git buradan.
Ya bir dakika ya. Niye öyle diyorsunuz ki? Ben de ejderha sürebilirim. Ecoş'la Eymoş sürecek kadar akıllı da.
Şişman tükür şuna. Şu maviliye tükür çabuk.
Ha, hayır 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 yapma yapma şişman.
Tükür tükür tükür.
Şişman yapma, şişman yapma. Bir dakika bir dakika bir dakika.
<laughs>
Gel buraya ezik Moni.
Ya, git buradan, al şu ejderhanı. Bak vururum ben size. Yürüyün gidin. Yapmayın bana bir şey.
Moni, senin ejderhan olmadığı için bence aramıza katılamazsın. Üzgünüm.
Of ya.
Katılıyorum buna.
Ben de ejderha istiyorum. Bana ben de ben de istiyorum. Ben de bana ne? Ben de ejderha istiyorum. Hadi hadi bana da bulun.
Ee, o biraz zor.
Kendin bulacaksın.
Ya bir şey diyeceğim ya.
Hadi çocuklar okula gidelim.
Aa, ne okulu ya?
Aynen aynen ben de onu diyecektim.
Ne okuluna gidiyorsunuz siz? Bir dakika. Beni de alın.
Hadi görüşürüz.
Beni de alın lütfen lütfen lütfen.
Haydi bay bay.
Beni de alsanıza. Beni de alsana Eymoş. Ya beklesenize beni. Geliyorum ya. Ne kadar da güzel uçuyorsunuz.
Üzgünüm.
Ha, Ecoş, Ecoş beni de al.
Gelemezsin.
Aa, okula gidiyorlar. Vallahi okulun içine giriyorlar. Bekleyin geliyorum lütfen. Ben de gelmek istiyorum. Ecoş bak sende iki tane yer var. Birinin yanına ben bineyim, beraber gidelim. Ne dersin?
Üzgünüm Moni. Bunu yapamam. Yapamam işte.
Of ya.
Hey, Çekil. Üstüne düşeceğim.
Ah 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 ah.
Çekil şuradan. Aa, aa.
Tamam tamam çekildim çekildim. Of Lia ne kadar havalı bir ejderhan var ya. Ya iyi de.
Moni'ye baksanıza kanter içinde kalmış koşarak.
Ee, evet koştum, acıktım bile, acıktım.
<laughs>
Komik değil bir kere, tamam mı, acıktım. Oha, ejderhan seninle birlikte yan yana duruyor neredeyse ya. Ben de istiyorum ya, ben de istiyorum.
Zaten her zaman bizi bizimle geliyor. Yani bizim yanımızdan ayrılmıyor ki.
Ya bana ne ya, bana ne?
Bu ne bilsin? Onun ejderhası mı var? Ece beni burada var ya güldürme
<laughs>
Aa, ya.
şimdi.
Ezik insanlar ejderhayı kontrol bile edemez.
Ya benimle dalga geçmesenize ya. Ya ayıp değil mi lan? Niye dalga geçiyorsunuz benimle?
Benim ejderha kusmaya başladı. Sanırım Moni'ye alışamamış.
Moni temizlesene.
Ne temizleyeceğim be?
Kusmukları temizle hadi.
Ben ejderha bakıcısı mıyım? Siz gününüzü göreceksiniz. Benim de bir gün ejderham olacak.
Buradan
Benim de.
Aynen aynen.
uzaklaş. Hadi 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 bye.
Göreceksin ya. Of ya.
Ejderhası olmayan giremez. Ezikliğe çare yok.
Benimle niye dalga geçtiniz? Göreceksiniz. Bulacağım ejderha. Hemen şöyle gideyim o ejderha adasına. Gideceğim, kendi ejderhamı kendim bulacağım ya. Of ya. Benimle nasıl da dalga geçtiler. Pislikler. Gideyim de bari şu gemiye atlayıp hemen gideyim. Tamamdır. Gemi beni buraya bıraktı. Burası ejderha adası ama burası çok korkunç. Burada garip garip ejderhalar olabilir ve bana saldırabilirler. O yüzden dikkatli bir şekilde gitmem lazım. Belki de o kötü ejderha avcıları etrafta olabilir. Onlara dikkat etmem lazım. Onlar ejderhalara işkence yapıyor. Onlara. Ah, oradalar. Gördüm. Bir dakika, onları gizlice dinleyeceğim hemen. Şu ağacın arkasına geçelim. Tamamdır. Aha tamam, burası çok iyi. Bakalım ne konuşuyorlar, şöyle bir dinleyelim. Hadi bakalım dinleyelim.
Sonunda gecenin öfkesini ele geçirebildik. <laughs>
Ne diyorsunuz siz?
Dünyanın en değerli ejderi o.
Dünyanın en değerli ejderi mi?
O elimizdeyken istediğimiz herkese satabiliriz. Tüm dünyadakiler onu ister.
Ne satması?
Olamaz.
Dünyayı ayağımızın altına bile alırız.
Olamaz, bir saniye.
Aa, ama onu eğitmek dünyanın en zor şeyi.
Allah, bir dakika, ben gitmem lazım buradan. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir şey bulmam lazım. Kılıç mılıç, kazma, kürek, bir şeyler lazım bana. Aa, burada bir tane sandık var. Aha, sandığın içinde garip garip kılıçlar ve ejderha dişi kazma var. Oha, ne kadar büyük. Şuna bakın. Ulan avcılar, siz şimdi gününüzü görürsünüz. Siz yukarıya çıkın. Ben sizin o yerinize gideceğim. Sizi orada döveceğim. Pislikler, sizi bekleyin siz bakayım.
Gel arkadaşların yanına gidelim. Bize ihtiyaçları var.
Gidin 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 bakalım.
Evet, hem de yemek yiyelim.
Aa, yukarıda da iki kişi var. Dikkat etmem lazım, dikkat etmem lazım. Bekliyorum, şöyle yavaş yavaş gideceğim ve o gecenin öfkesini alacağım. Ulan siz bekleyin lan. Ejderhalara eziyet çektirmek de nedir? Pislik misiniz siz? Gelin buraya, gelin buraya. Hey çabuk, herkes buraya baksın.
O kim lan?
Sen de kimsin lan?
Ha, siz ne yapıyorsunuz ha? Niye ejderhayı? Allah Allah, bir dakika lan, biz bir lafımı bitireyim. Niye ejderhayı aldınız? Niye kilitlediniz onu?
Sen kimsin ve burada ne işin var? Biz avcılarız ve bu ejderha artık bizim.
Yazık değil mi ona? Yazık değil mi? Niye öyle işkence yapıyorsunuz ona? Pislik misiniz siz?
Ne yazığı? Biz onu satacağız ve paraya para demeyeceğiz.
Aa, illa sizi dövmem gerekiyor sanırım. Ulan bekleyin şimdi hangisi? Aha, bu balta daha iyi. Tamam gelin buraya. Siz var ya hiçbir şey yapamazsınız.
Ne yapıyorsun lan sen?
Saldırın lan buna.
Gel buraya.
Saldırın.
Aa, sen de gel buraya. Gel buraya. Bırakacaksınız oğlum.
Gel buraya lan.
Bırakacaksınız lan o ejderhayı. Oha oha, mahvediyorum sizi bu kılıçlar sayesinde.
Gel lan bu. Oha!
Bırakacaksınız. Bırakacaksınız o ejderhayı. Allah, canım çok az kaldı. Oh, üç kalbi. Üç kalbim. Hadi gel buraya. Aha. Hadi git bakalım lan avcı. Ne oldu lan? Ne oldu? Bırakacaksın oğlum o ejderhayı. Gel buraya.
Hayır ne olur beni bırak, ne Beni bırak.
Aha, <laughs> bunları yok ettik arkadaşlar, çok iyi. Şimdi hemen gidelim bakalım nasıl bir ejderha varmış ya. Gecenin öfkesi falan da ne? Bir dakika. Aa, olamaz. Olamaz, şu ejderhanın tipine bakın. Aa, bir dakika. Bu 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 gecenin öfkesi. Gecenin öfkesi. Seni niye kapattılar? Bekle, ben seni hemen kurtaracağım. Aa, burada bir tane sandık var. Aa, sandığın içinde bir sürü balık var. Bu balığı ne yapacağım ya acaba? Şöyle bir kırayım. Bekle gecenin öfkesi, seni kurtaracağım buradan. Seni kurtaracağım. Seni hayatına geri döndüreceğim. Hemen şöyle kıralım burayı da. Tamam, şurayı da şöyle kıralım. Açıl bakalım. Yolu açın. Yolu açın. Gecenin öfkesi, bekle, senin hayatını kurtaracağım. Tamam, bir sürü balığımız var. Şu balıkları aa sana verebiliyorum. Bir saniye. Al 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 al, ye ye. Sen burada çok acıkmışsındır. Şöyle veriyorum hepsini. Oha, kaç tane yedin? Aa, binebildim. Oha oha, binebildim. Şuna bakın. <laughs> Bir saniye, artık benim de ejderham var. Hemen bu ejderhayla köye gideceğim ve Lia'ya hava atacağım. Diğer arkadaşlarıma da hava atacağım. Bekleyin beni şimdi, bekleyin. Siz gününüzü göreceksiniz. Lia, Ecoş, ondan sonra Eymoş. Hepiniz gününüzü göreceksiniz. Aha, geliyorum. Ejderha okuluna doğru inelim şöyle. Tamam, önüne doğru inelim inelim inelim. Bir saniye, Allah Allah. Tamam. Nerede bizimkiler? Bekleyelim şimdi, onlar gelir birazdan. Ne kadar da güzel bir ejderhasın ya sen. Şu gözlerinin güzelliği, renginin güzelliği. Tam bir gecenin öfkesisin.
Moni nerede lan acaba? Ejderhasız kaçıncı günü bu?
Ejderhasız mı? Gel aşağıya gel, aşağıya çabuk.
Ne oluyor lan? O ne lan?
Gel gel
Lan?
Ne oluyor lan?
gel gel.
Lan!
Gördünüz mü? Bu benim yeni arkadaşım Dişsiz.
Sen bunu nereden buldun?
Ben bunu kurtardım. Ejderha avcılarının elinden kurtardım. He, ne oldu? <laughs>
Yalan söyleme.
Oğlum bunda dünyadan bir tane var lan, bir tane.
Yalan mı? Al bakalım, al bakalım, al bakalım Eymoş. Gördün mü?
Aa.
Yakarım seni. Bir daha dişsizle düzgün konuşun.
<laughs>
Bu benim ejderham. Çalmadım bunu. Buna ben bakıyorum.
Bence çaldın. Birinden kesin çalmışsındır. Ben inanmıyorum.
Hayır, öyle bir şey yok. Bu benim ejderham, tamam mı? Çalmadım, hadi.
Nereden çaldın lan onu, çabuk söyle. Çok değerli bir ejderha o.
Ne çalacağım lan? Bak, görmüyor musun ne kadar da iyi uçuyorum. Of ya, çok iyi ya. Ah, burada bir tane parkur var. Evet, ben burayı yapamamıştım. Çünkü benim bir ejderham yoktu. Şimdi yapacağım ama şöyle inelim. Tamam, hop.
Ya ben bu şişmanla buradan geçemem ki ama.
Hop, Allah. Ben de geçemedim. Birazcık sıkıntı oldu ama dur,
Sen o
Bunlar
yapabileceğim.
ejderha olsa bile hiçbir şey yapamazsın.
geçecek.
Hop. Aha, geçtim. Geçtim. Lia, nasıl ama ejderham, beğendin mi?
Bendim de nereden bulduğunu hala anlamadım. Çalmış olabilirsin.
Ya ne çalacağım be, saçmalama, nereden çalacağım? Öyle bir şey yok, ben kurtardım bunu diyorum. Çalsam böyle yanımda durur muydu uslu uslu?
E kimden kurtardın ki?
Ejderha avcılarından gelin göstereyim mi size hatta kurtardığım yeri?
Neredeydi?
Gelin, gelin beni takip edin.
Göster, göster, ben inanmıyorum çünkü.
Göster bakalım.
Gel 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 gel, bak bak bak, tam burası bak, hop geldim, bak bak, görüyor musunuz, bak tam burada kurtardım. Aha, indirelim
Oha.
Lan burada kim vardı ya?
şöyle.
Yoksa ejderha avcıları mı vardı Moni?
Evet, ejderha avcıları vardı ve onu bu kafese kapatmışlardı. Ben de onu kurtardım.
İnanmıyorum.
Evet. Ne çalmasından bahsediyorsunuz?
İnanamıyorum.
Ne çalmasından?
E Moni ya peşine düşerlerse o zaman ne olacak?
Aa, bak bana yanlışlıkla ateş ettiniz.
Ha.
Kim ateş etti bana?
Ya bilerek yapmadım ya. Bu kendi kendine ateş çıkartıyor bazen.
Mahvederim size. Size mahvederim. Hayır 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 hayır. Gecenin öfkesini deli etmeyin. Bak size var ya çok pis saldırır yoksa.
Dikkat edin.
Moni, sen o ejderin özelliğini biliyor musun?
Neymiş özelliği, neymiş?
Bütün ejderleri kontrol edebiliyor.
Yalan söyleme babalık. O ejderha benim ejderhamı kontrol edemez.
Emin misin Ecoş?
Bir şey söyleyeceğim size. Az önce Eymoş'un ejderhası fena parlıyordu Eymoş.
Hey, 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 çekilin, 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 kontrol edemiyorum, çekilin.
Nasıl yaptın onu? Ne oldu? Ne oldu? Aa, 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 Lia ne yapıyorsun ya? Manyak mısın?
Aa, ya artık dur ya, dur ya.
Ya ne yapıyorsun kızım sen?
Bu biraz delirdi.
Ne yapıyorsun? Öyle iş mi olur ya? Yakıyordun az önce beni.
Moni ben bir şey yapmadım ya. Bana bazen itaat etmiyor. O...
Hepsi Moni yüzünden. Moni'nin ejderhası hepimizinkini kontrol ediyor.
Ya ne diyorsun lan sen? Ne alaka?
Sen mi yapıyorsun? O yüzden mi kontrol edemiyorum ben bunu?
Hayır. Hayır. Hayır.
Allah şişman, dur aşağı in, nereye götürüyorsun beni?
<laughs> Ben hiçbir şey yapmıyorum ya.
Hey dişsiz, sen mi yapıyorsun lan? Sen mi yapıyorsun?
Dişsizden uzak dur. Seni var ya ısırırım he.
Moni bana bak.
Bana bak. Aa!
Aa Eymoş nasıl yapıyorsun böyle? Nasıl parlatıyorsun?
Seni bir düelloya davet ediyorum. Katılırsam o ejderhanı alırım ha.
Ne ejderhası ne düellosu ya? Nasıl bir şey yapacağız? Aa bak Lia yapma şunu.
Ya diyorum sana ben yapmıyorum diyorum. Niye bana inanmıyorsunuz? Kendi kendine yapıyor.
Seni mahvedeceğim harbiden.
Aa!
O zaman Eymoş turnuvanı kabul ediyorum ve seni yeneceğim ve bu köyü terk edeceksin.
Benim ejderham osurdu.
Aa! Aa!
Ne bu ne ya?
Ya ne iğrenç
Allah kaç şişman kaç.
Ecoş'un ejderhası osurdu.
kokuyor ya.
Kaçın çabuk turnuva alanına gelin.
Ee, kaçın şuradan.
Turnuva adasına gelin.
Tamam lan.
Nerede turnuva alanı?
Bak kaybedersem ben gidiyorum.
Eymoş seni mahvedeceğim.
Kazanırsam ejderham benimdir.
Gelin gelin beni takip edin. Göreceğiz bakalım kimin ejderhası kimin oluyormuş. Sen gününü göreceksin.
Göreceğiz lan. Göreceğiz.
Gel bakalım. Aha bak turnuva alanı burası. Hop şöyle girelim bakalım. Aha girdim içeriye, gördün mü? <laughs>
Oo, sen burada ama çok şanslısın. Çünkü senin ejderhan küçük. Benim de büyük.
E ne alaka, girebiliyorsun ama.
Hey!
Ha, ne oldu?
Buradan giremiyorum. Hey!
Üstten gireceksiniz.
Yardım edin.
Orası insanlar için, enayiler üstten. <laughs> Aa Ecoş'u yaktı, Ecoş'u yaktı.
Hayır ya.
Lia Ecoş'u yaktı.
Bence siz insan olarak gelin.
Ya Lia abla ne yapıyorsun
Sadece izleyin.
Ya siz ne kadar kazmasınız?
ya?
Şuradan nasıl geçemiyorsunuz ya?
Yapacakları duvara tüküreyim.
<laughs>
Ejderham geçemiyor.
Ya of ya of ya. Neyse orayı kırarız. O zaman Eymoş hazır mısın? Seninle bir versus bir atacağız.
Ben her zaman hazırım. Asıl sen hazır mısın?
Geç bakalım. Evet hazırım. Geç bakalım karşıma. Geçiyor musun?
Geçtim, hazırım.
O zaman üç, iki, bir, başla.
Başla.
Aa, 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 gel buraya, gel buraya, gel buraya. Aa, bir dakika yukarıda kaldım lan.
Ha.
Allah. Aa, Eymoş.
Sakın bizim ejderhalarımıza vurmayın, tamam mı?
Bir dakika dişsizin üstünden indim. Ya tamam be, senin ejderhanı kim ne vuracak? Gel bakalım buraya.
Hadi lan hadi.
Aa, aa, sana ne yapacağımı biliyorum ben.
Aa, yakma lan beni.
Gel bakayım. Aha aha yandım mı? Aa, aa, aa yaktın beni Eymoş.
Ben de seni yakarım böyle.
Aa, seni mahvedeceğim pislik seni. Canın gidiyor mu?
Aa, ne yapıyorsun lan?
Söyle bakayım. Söyle bakayım canın gidiyor mu?
Gidiyor tabii ki gidiyor.
Ha, ne kadar canın var? Söyle kaç kalbin var?
Çok az kaldı, yapma lütfen yapma.
Aa, göreceksin gününü göreceksin. O ejderhanı mahvedeceğim. Gel bakalım buraya hop. Oh, bak bak bak.
Yapamazsın yapamazsın, hiçbir şey yapamazsın bana.
Ee, aa, aa, yapacağım yapacağım yapacağım.
Aa, yanıyorum yanıyorum yapma.
Allah Allah. Aa, nasıl yanıyorsun?
Aa!
Aa, Eymoş, Eymoş'un ejderhası ile birlikte öldü Lia.
Ne? Sen ne Öyle? Ne yaptın?
Kendisi kaşındı ama kendisi beni turnuvaya çağırdı. Şimdi ejderhasız kaldı.
Baba.
<laughs>
Baba Eymoş'un intikamını alman lazım.
Gel buraya Moni, sen nasıl Eymoş'u öldürürsün ejderhasını? Gel buraya,
Gel bakalım buraya
Bir şey
bittin.
dişsiz.
söyleyeceğim. Benim ejderham kaçtı. Nerede bilmiyorum.
Haha, onu da yok etmişimdir. Gel bakalım buraya babalık. Hop şöyle ye bakalım.
Hadi şişman. Hadi şişman.
Şişmanı var ya, mahvedeceğim.
Eymoş'un intikamını beraber alacağız.
Allah şişman, beni niye attın üstünden?
Beraber. Buraya gel.
Aa, aa, bana saldırmayın, toplu saldırı yapıyorlar. Sizi katiller, sizi katiller, sizi pislikler. Hop bakalım, alın bakalım. Gel bakalım buraya.
Sen benim kardeşime ne yapabilirsin? Ha? Ne yapabilirsin?
Gel buraya.
Ne yapabilirsin?
Aa, yandım anam. Tamam hadi hadi hadi. Ha babalık, canın kaç.
Saldır kızım, saldır.
Canın kaç canın.
Full canım full, hiçbir şey yapamadın ezik Moni.
Aa, o zaman o zaman bunu kullanmak zorundayım. Gel bakalım buraya.
Hayır, hile yapma, hile
Hadi baba.
Gel bakalım buraya.
yapma.
Hadi baba. Hadi baba.
Gitmiyor mu lan canınız? Nasıl bir canmış bu? Oo bir dakika, canım gidiyor. Hayır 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 hayır.
<laughs> Sen daha dünkü çocuk bizi yenebileceğini mi sandın onunla?
Hadi kaç bakalım, kaç.
Hayır hayır, sizi yeneceğim, sizi yeneceğim. Gelin yukarıya bakayım, gününüzü göreceksiniz. Gel buraya, gel gel.
Bekle.
Gel lan.
Bekle geliyorum. Bekle.
Gel gel yukarıda kapışalım he. Gelsene lan.
Al kafana. Şişman, osur şunun kafasına.
Aa, o şişman gününü görecek şimdi.
Hop gel bakalım.
Ah ah suya girdim yanlışlıkla. Olamaz, kanatları ıslanacak. Ya Lia, şu babana bir şey söyle, al şunu başımdan.
Babama hiçbir şey söylemeyeceğim ama sana çok iyi bir haberim var Moni.
Aa, aa ne oldu ne oldu?
Kardeşimin intikamını öyle bir alacağım ki bütün dünya bunu duyacak.
Hayır Lia, Lia lütfen yapma Lia, bırak peşimi, bırak peşimi.
Gel buraya pislik Moni.
Ah, aa, bir dakika ya, bir durur musunuz? Bir durun, bir aşağı inelim, bir konuşalım. Gelin bakalım şöyle, bir aşağı inelim.
Eymoş'tan özür dileyeceksin.
Aşağı inelim. Eymoş nerede? Eymoş, Eymoş. <laughs> Çabuk ye, çabuk ye dişsiz.
Neredesin ablacığım? Burada mısın?
Canını doldurmamız lazım. Canını dolduracağız. Canını ye hepsini, ye hepsini. Ha tamam. Oh canı da full. Eymoş neredesin?
Oğlum geliyorum lan, beklesenize.
Eymoş.
Ha, ne oldu ya? Ne yapıyor bu acaba? Oo Lia.
Ya benim ejderham nerede ya? Nerede benim ejderham? Moni yok oldu.
<laughs> Ece ne bileyim, kendi ejderhana sahip çık. Baksana seni terk etmiş. Aa, Eymoş.
Hayır bir şey yaptın. Sen yaptın. Sen kaybettin benim ejderhamı.
Ya ben ne yapacağım ya? Ben nasıl kaybedeyim onu?
<laughs>
Git Eymoş'un ejderhasına bin.
Eymoş ejderham kayboldu. Yok bulamıyorum. Ya sabahtan beri ben de onu aramaya gitmiştim. Ben yenilir miyim lan Moni'ye?
Ha, yenilirsin efendim.
Moni. Çok ciddi bir sorunumuz var. Madem ejderha kurtarıcısısın, Ece'nin ejderhasını da kurtar da görelim namını.
İyi tamam o zaman. Bekleyin şimdi. Hazır mısınız? Ece'nin ejderhasını kurtarmaya gidiyorum. Kesin ejderha adasında bir yerdedir. Ama Ece onu bulamazsak başka bir ejderha buluruz sana, olur mu?
<laughs> Ama onun yerini alır mı Moni abi?
Alır alır, hiçbir şey olmaz. Gelin hadi ejderha adasına doğru gidelim ve Ece'nin ejderhasını bulalım.
Hadi Moni.
Ya da Ece'ye yeni bir ejderha bulalım ve sonra Ece de mutlu olsun. <laughs>
Yapabiliriz, yapabiliriz Ece. Sakın ağlama.
Ben gelemiyorum. Gelemiyorum ben. Yürüyerek Gelemedim yanınıza.
<laughs> Tamam tamam. Aa, aa bir dakika. Ejderha buldum Ece.
Aa, gördüm.
Ejderha buldum.
Dağın üzerinde.
Aha, ejderha Moni nasıl alacağız onu?
Onu nasıl alacağız? Onu sadece Ece alabilir. Onun gerekli yemeklerini vermemiz lazım. Eymoş koş Ece'yi al gel buraya çabuk.
Aa, tamam getiriyorum durun.
Hadi hadi çabuk çabuk.
Buldum buldum, buradaymış zaten. Allah şunu. Ana benim ejderham değil mi bu?
Yukarıda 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 o Ece, yukarıdaki seninki.
Aa evet.
Yukarıdaki, çık bakalım yukarıya. Tamam hadi Ece hoş.
Ah, nerede?
Bak burada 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 burada.
Nerede? Aa, alacağım onu. Aa, hadi hadi gidiyorum gidiyorum.
Dağın arkasında, dağın arkasında. Gel buraya, gel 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 gel.
Oo, nereye gitmiş ya? Bunun burada ne işi var?
Hadi hadi hadi. Hadi onu alabilirsin.
Oh canım benim.
Hop şöyle.
Alacağım.
Al bakalım.
Aha Moni abi bana bak bak. Aldım ejderhamı.
<laughs> Evet Ece çok iyi oldu.
Yes.
Artık tekrardan yeni bir ejderham var.
Moni?
Efendim Lia'cığım.
Ya ne kadar da yetenekli oldun sen böyle. Ha, ejderha kurtarmalar falan.
Evet evet evet.
Ha?
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Şöyle köye gideyim artık. Dişsizimle birlikte evime doğru gideyim. Ama nasıldım artık yeni ejderha süper kahramanı benim.
Moni abi sayende yeni bir ejderham oldu. Sen süpersin.
<laughs> Rica ederim Ecoş'cum ya. Siz benimle dalga geçtiniz ama ben size yardım ettim.
Ya artık ben kimseye dalga geçmem ya. Ne kadar güçlü olduğunu gördüm.
Dalga geçmeyin bir daha, tamam mı? Sakın bir daha benimle dalga geçmeyin. Artık arkadaş arkadaş takılalım, oyun oynayalım.
Moni bugün sen bir yakışıklısın ha. Fark ettin mi?
He, teşekkür ederim Lia'cığım. Sen de bugün çok güzel olmuşsun o kaskınla. O zaman hadi çocuklar gidelim ve kızarmış tavuk yemeye gidelim. Hadi yürüyün.
Evet, evet, evet.
Hadi hadi gidelim.
Gidelim. Hadi gidelim gidelim uçarak gidelim.
<laughs> Evet uçalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ayrıca sağda ve solda bir sürü video var. Onları tıklayıp sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Abone olan herkesin ejderhası olsun.
Hepinizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın, bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.